Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın 4'ü. Bu gelen yeni ayla birlikte hava sıcaklıkları 18-20'den 1-2 gün içinde 34 dereceye çıkınca arılarımızın durumları bu şekilde. Sıcaktan içeride bunalan arılar kendini dışarı atmışlar serinlemek için. Bunlar gelen oğullarımız. Gördüğünüz gibi yarı arılar dışarıda. Kıştan yaza geçtik. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın. Hoşça kalın.